Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle bir yeni bölümdeyiz. Dead Trigger oynuyoruz. Farklı oyunlar da deneyecektim. Mesela <clears throat> şey neydi onun adı? Five Nights, Five Nights bilmem ne. Demosunu indirdim, baktım güzelse oyun full versiyonunu indirecektim. Oyunu çözemedim. Gidip videolarını izleyeceğim. Ondan sonra sizlerle oynayacağız. Ya bir de reklamlara girmeseydik. 2'ye 2'ye sonra geçeceğiz biz abicim. Al. Burada zamanlı değil mi? Burada belki bir şansımız olabilir. Vallahi koruyacağımız yere bağlı. Şansımızın olup olmayacağı. Ben burayı koruyamam. Bir daha var yani. Annesi çek. Belki o ilk başladığımız yerde şey yapar. Ben öyle koruyamam ama böyle bakalım. O ilk başladığımız yerde verirse arkadaşlar orayı savunabiliriz. Hemen iki yerden geliyorlar arkadaşlar. 2 dakikada ağzımızı sıçacaklar. Hani aman ki. Öyle bu. Aman dalga, abi dalga, abi dalga, abi dalga, dalga, dalga.
Abi geliyor şuradan.
Oradan da geliyor, oradan da geliyor. Dalga, geçen denizde bir gemi, dalgalar vurur beni.
Hayır, abi sen taşlar.
Anamızı verecek bunlar da. Ya anne.
Ya bak şaka mı şaka değil mi?
Şaka değil. 2 dakika diyor, 1 dakika diyor. 50 saniye diyor. 50 saniye diyor. Hayatta kal diyor. Anan ki.
Mama mı diyor? Abi.
Allah şükür var.
İnsan hemen de üzülüyor. Bak
Oyun sesini engeller ya. Yalnız adamlar zırh giymiş. Çelik. Çelik neydi? Çelik.
Geliyor geliyor.
Çelik yelek.
Abi mami tutuyor.
10 dakikada bu kadar zombi göndermek zorunda mısın yani? Son 9 dakikada.
Ölecekse 9 dakikada ölsün istiyorsanız. Oh be.
Kazandın mı?
Analarını belledik. Hadi ödevini yapsana. İşte böyle. Arkadaşlar kaç gündür HG getirmeye çalışıyoruz ama kendi ırkımız ne kadar pislik bir ırk olduğumuzu orada da gördüm. Evet arkadaşlar. Hileden başka yapan yok yani. Herkes hile almıyor. Sinir krizi geçirdim kaç defa. Erdem'le çekmeye çalıştık. Bir de bir sıkıntı var. Erdem'le çekeceğiz ama sesimizi almıyor oyun. Yani mikrofon iki sesi birden almıyor konuştuğumuz zaman sesle şeyi. O yüzden öyle işte. Acaba para kasmaya mı oynasaydım?
Başka bir
49 zombi mi öldürdü ya? Burası aşağısı. Yalnız bir şey diyeceğim. Cadılar Bayramı diye zombilere zırh vermek zorunda değildiniz biliyorsun değil mi? Şş, o kafa dursun. Evet arkadaşlar 29'u Cadılar Bayramı'ydı. Aa, sıçrama. Anneni.
Abi.
Efendim Ömür. Yiğit kardeşine bak. Abi polisler. Polisler sakat. Tükürük atıyorlar. Kalp kalmıyor. Eyvah sıçtık. Nasıl bir zombisin lan sen zırh giy. Mermi falan düştü yüksek ihtimal. Süper. Ben burada böyle öldürürüm.
Bir de pompalıyı aldık mı? Ama arkadan nasıl gelmiyoruz? Bu nasıl bir şeyse yarışın düzeni çok güzelmiş yalnız. Aman ki. Şişko koşma. Koşma şişko. Koşma şişko. Polis sen de atma. Atma, yapma lan. Arkadaşlar Erdem kanal açıyor. Bunun müjdesini de verelim. Dost kanalları listemize girecek. Yani dost kanalımız olacak ve abone olduğum kanallardan iki tanesi haricinde diğerlerinden aboneliğimi çekeceğim. İki tanesi zaten Oyunsal TV ve Spastic Gamers. O ikisi, yani o ikisinden başka şey diğerlerine bakalım. Ben buraya geçiyor. Buradan ayrılmaz. Altı mermi. Altı sıçtı işte. Koşma lan. Anne belli dedi.
Kaçmayın.
Polis.
Abi niye polis ki?
Polisler gördüğünüz gibi tükürüyor.
Polislerden korkuyor.
Arkadaşlar bir de karılar var bunda. Karılar bir de çelik yelekli polisler. Özel harekat polisleri. Onlara iki şarjör boşaltıyor, ölmüyor çelik yelekli polisleri. Karılar bir bağırıyor, bir de üstüne üstlük bir de bir koşuyor. Yani. Çok şiş.
Ne? Mezunu var.
Anne polis.
Biliyor musun polis tükürüyor. Değil mi abi?
Lan
Bu bal kapağı. Evet ama biliyorum.
bizi öldürmedi.
Abi ama polis tükürüyor değil mi?
Evet.
Tükürünce de ateş
Bir yerden bir ses geliyor. 8 tane daha öldürdüğüm zaman sıkıntı yok.
Kadın mı? Anladım.
8 tane. Ölümsüzlüğünü ilan etmiş. Artık çocuğun olmayacak.
Geberin sizler geberin.
Dostum iki tane geliyorumuz olmaz ki yani. Şu üçünü öldürsem ki. Oğlum annemi de ölürüm. Böyle biter işte. Arkadaşlar video 9 dakika olmuş. Ben bunu atayım. Hangi Games çekmeye çalışırız yüksek ihtimal Erdem'le. Yine sinir krizlerine girerim. Kaybetsek de atacağım video. Her neyse bu video.
Ama bir tane adam çok sinirli dedi. Evet çocuklar.
Aynen bir tane nokta çocuğun ismini o ne lan? Gidiyor lan. Gidiyor oğlum.
Ne diyor?
Gitti gördünüz.
Ne diyor?
Şu helikopter gitti. Walker öldürüyor. Şimdi sıçtıracak bizi. Üstüme yatmazsan Yiğit.
Ne olacak?
Yatak değilim yani. İcabında yatak oluruz da yatak değiliz. Yatmayak, yatak yatmayak.
Yatak olsaydı.
Şunu alabilir miyim? Saçmalamayı kes. Ben bir de şurada şey vardı. Sadece silah deneyip çıkacağım.
Abi çok zor mu?
Yok benim para kazandığım bölüm.
Abi diyor vallahi kadına.
Şekil.
Son biz istil.
Anneniz. Anam yürüyor lan. Annesi kaşar. Taşaklı bir silahmış yalnız ha.
O az önce.
Götün kadar da bana tükürmeyi düşünmüyorsun değil mi? Yalnız burası zorlaşmış bir hacı emmi. Hacı Tello. Anneni sikeyim. Anneni sikeyim. Neyse bu videoda bu kadar. Çıkıyorum. İyi günler, iyi seyirler. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.
Ne yapıyor?